Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Maşallah çok büyük bir kasa. <laughs> Şimdi hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar kasayı. Yani kutuyu görüyorsunuz arkadaşlar. Çok fena büyük. Kasayı hepsiburada nokta com'dan aldım arkadaşlar. Kendi çalışmış olduğum firmam. Ben de Hepsi Express kuryesiyim daha doğrusu. Ürünü kendim seçtim. Ee, altı yüz elli watt power supply var içinde. Artı seksen plus özellikle power supply'a sahip bir R G B kasamız ve uzaktan kumandalı R G B fanların renklerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Zevkinize bağlı tamamen. Hoşuma gitti kasa, araştırdım, güzel buldum ve yeni toplayacak kasamı bu olarak seçtim. Diğer parçaların geldiği zaman da zaten tek tek yine videosunu çekeceğim, kutu açılımını gerçekleştireceğim. Şimdi izninizle başlıyorum. Karambitimizi açtık. Bu arada kargo çok hızlı geldi arkadaşlar. Bir günde geldi yani elime. Yurt içi kargoya da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Kasanın üstünde arkadaşlar e, faturala, faturalarına geldi. Faturası yani ürünün. Frisby Venom F C dokuz yüz yirmi yedi sıfır G altı yüz elli watt power artı seksen R G B dört fan oyuncu bilgisayar kasası. Kasanın en güzel yanı da arkadaşlar dört fanlı olması ve, e, uzaktan kumandalı olması ve soğutma sisteminin çok güzel olması yani. Hoşuma gitti daha doğrusu. İlk artıyı oradan aldı. Evet arkadaşlar, siftahımızı açıyoruz. Maşallah. Önceden ben bu ürünü alırken arkadaşlar, almadan önce, e, satıcıyı aradım, konuştum. Özenle paketlenmesini özellikle söyledim, uyarımı yaptım. Çünkü bazen kargocular, e, paketleri fırlatıyorlar, ediyorlar. Cihazda sorun oluyor. Ve sorun yaşamamak için de siz de eğer bir ürün alırsanız arkadaşlar özenle kargolanmasına çok dikkat edin.
Evet arkadaşlar. Ben kasayı ilk defa sizinle açacağım. Yani bakalım bizi ne karşılayacak. Hazır mıyız arkadaşlar? Ve kutumuzu çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar. Ve Venom'umuz çıkıyor ortaya. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, kasamız çok güzel bir kaplama yapılmış. Korunması mükemmel, şahane. Jelatinler hala üzerinde her şeyi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyorum. Siftahı sizlerle beraber. Çok güzelmiş altı ya. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoş. Orijinal kendi durumuna getireyim ben en güzeli. Daha iyi görmeniz için şöyle yapıyorum arkadaşlar. Poşetimizi de çıkartalım. Ve kasamız işte karşımızda arkadaşlar. Önce arkadaşlar şöyle yandan göstereyim. Hala jelatinler üzerinde. Bunu, bu jelatinleri arkadaşlar kasayı toplarken beraber yapacağız. En güzeli kasanın en beğendiğim noktası arkadaşlar temperli cam olması. Yani aynı bakın arkadaşlar şu güzelliğe bakın şimdi. O kadar güzel olmuş ki bu kasanın, yani güzel düşünmüşler temperli olmasını.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Çok güzel. Size yakından göstereyim hatta. Yani bak, bakın arkadaşlar bu şekilde. Çok güzel bir temperli kasa olmuş yani. Buradan çekiyoruz. Vidalarını açıp ihtiyaç bir şey olduğu zaman direkt açsak bile, havalandırmaya bile ihtiyaç olsa direkt açsak çok güzel. Diğer kasalara göre çok güzel düşünülmüş, çok güzel. Fanları arkadaşlar R G B fan. Görmüş olduğunuz gibi soğutucumuz var. Bir tane burada var. Üç tane de arkadaşlar önde olacak R G B. Görmüş olduğunuz gibi rengarenk ışıklandırma sistemli. Görünüşe önem veren arkadaşlar, şık olmasını isteyen arkadaşlara direktman öneririm yani arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi burayı kapatalım. Fazla sıkmaya gerek yok zaten. Şimdi size daha yakından göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İki tane vidası var. Temperli cam olduğu için çok güzel düşünülmüş. Çok harika. Çok hoşuma gitti. İkinci artıyı buradan aldı. Yani çok hoşuma gitti buradan da açma yeri. Jelatinini dediğim gibi sökmeyeceğim. Burada arkadaşlar soğutma görmüş olduğunuz gibi. Yani soğutma değil de toz falan şey olmasın, soğutma sisteminin şey olmasın. Mıknatıslı bu da ayrıca. Bu da çok güzel. Kasamızda arkadaşlar üç nokta bir ve iki tane de U S B girişimiz var. Bir tane kulaklık, bir tane mikrofon girişimiz, reset tuşumuz ve kasa tuşumuz. Arkası zaten R G B fan var. Ee, bu kabloları zaten montajında yapacağız. Power'ımız zaten burada takılı. Şimdi arkadaşlar beraber şunu bir ön, zaten paneli söktük. Bir de bu tarafa bir göz atalım. Vidalarını söküyoruz.
Havalandırma yerinin hoşuma gitti yani çok güzel. Yani son zamanlardaki sistemlerde havalandırma çok önemli. Çok ısı, ısınma olduğu zaman bazen kasamız stop etme, e, kendini durdurma gibi bir şey oluyor. Hatayla karşılaşıyoruz. Yani bazı, soğutucumuz iyiyse zaten sıkıntı olmuyor. Ve bu panelimizi de açtık arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, her şey burada. Önce hemen gözüme çarpan yere bakıyorum. Neler var? Evet, burada bizi güzel bir kap bekliyor. Evet. Evet arkadaşlar, sizinle beraber aç, açmak istiyorum bunu da. Bunu bile arkadaşlar kelepçeli çok güzel de yapmışlar yani. Hoşuma bile gitti. Yani küçücük bir poşet de olsa yani şuna bakar mısınız? Çok güzel düşünülmüş yani. Her şeyine önem verilmiş bir şey. Önce tabii ki her zaman olduğu gibi kullanma kılavuzu bizi karşılıyor. Ve ve arkadaşlar R G B kumandamız. İster açabiliyoruz, ister kapatabiliyoruz, ister yavaş çalıştırabiliyoruz, parlaklığı kısıp açabiliyoruz, rengarenk yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da U S B, e, U S B şeyinin kapağı olması lazım. Burada arkadaşlar, e, kelepçesine kadar var. Kelepçe var. U S B <clears throat> SATA kablosu mu acaba? Şuna bir bakıyorum. Yok. E, panel için bu arkadaşlar. Kelepçe ve anakartımıza gerekli olan vidalandırma, her şeyi A'dan Z'ye burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve yeni kasa topladığım için de arkadaşlar bu ne işe yarıyor derseniz bakın arkadaşlar, L E D bir, L E D iki mesela arkadaşlar. Burada da iki tane, e, görmüş olduğunuz gibi yerleri var. Mesela burada takılmış hepsi, fanların hepsi hazır bir şekilde. Mesela ben buna ekstra bir fan ekleyebilirim şu kısma mesela diyelim. Bir tane yeri var. Aşağıda da Zaten power yeri var. Buraya kaç tane toplam alıyormuş bir bakalım. on tane fan ekleyebiliriz arkadaşlar. Rengarenk fanlar ekleyebiliriz. Power'ımız zaten burada. İçinden bize bir tane de power supply, yani güç kablosu çıkıyor. Çok iyi düşünmüşler, sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum adeta. Ayrıyeten. Kasa bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Her şeyi çok güzel. Montajı zaten bunlar U S B üç nokta sıfır. Anakartın e, girişine takılacak bunlar zaten. Bunlar da anakarta takılacak. Büyük ihtimal aynen öyle görünüyor. Yani tek kelimeyle güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gitti diyebilirim. Bu şekilde de iki tane hard disk yuvamız var. Görmüş olduğunuz gibi. Ben bir tane hard disk takacağım buna. bir terabaytlık ve e, kasayı toplarken M iki S S D takacağım çünkü beş yüz gigabaytlık fazlasıyla işimi görecektir. Evet arkadaşlar, tekrardan kapatıyorum kasayı. Evet arkadaşlar, şimdi topladık parçalarımızı ve kasamızı tekrardan yerine takıyoruz. Burada bile çok güzel yer yapmışlar arkadaşlar. Hepsinin, bakın hepsinin bir tane yeri var. Yani Çok şükür sonunda taktık. Vidalarımızı oturtuyoruz. Fazla sıkmıyoruz arkadaşlar. Kolaylık olsun ki tekrar açacağımız zaman daha rahat açalım. Oturmamış kasa arkadaşlar. Maalesef ki alt kısım oturmamış. Tekrardan evet, kasamız şimdi kapandı.
Fazla sıkmıyoruz arkadaşlar. Zorlamaya gerek yok. Zaten tekrar açacağımız için toplarken. Ayaklıklar hele hele çok güzel yapılmış. Altta da hatta so- soğutma şeyi var arkadaşlar. Çok güzel düşünülmüş yani. Ve en güzel kısma gelelim şimdi. R G B fanımıza. Keşke diğer parçalar, anakart, RAM, işlemci, M iki S S D'ler de gelmiş olsaydı. Bayram dolayısıyla gelmedi maalesef. Pazartesi günü gelecek inşallah. Görmek isterseniz arkadaşlar onu da çekeceğim zaten. üç tane fanımız var arkadaşlar. Bu üç tane fan, bir tane de arkada, toplamda dört tane kasamızda R G B fan destekliyor. R G B fan bulunuyor. Ee, kumanda sistemiyle arkadaşlar, ben size şöyle görüneyim de ben de çıkayım. Kumanda sistemiyle arkadaşlar ister yavaş çalıştırabilirsiniz, ister hızlı, ister, ister orta. Fan ayarını kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Renklendirmeye gelince renk de zevkinize göre, ister kapatırsınız, rahatsız oluyorsanız gece açabilirsiniz. Mesela herkes uyuduktan sonra. Odası olan zaten çok rahat kullandığı için sorun olmuyor. <clears throat> Ve <clears throat> rengarenk ışıklandırma sistemi var. Kumandasını zaten gördünüz arkadaşlar. Ondan sonra başka poşetin konulması çok hoşuma gitti. Kelepçeli gibi paketlendirme olmuş. Çok güzel paketlemişler ürünleri. Oradan da üçüncü artıyı aldılar benden. üç yıldızı. Ondan sonra ürünün kalitesi deseniz, ürünün kalitesi olarak çok hoşuma gitti. Malzeme yapısı olarak da çok hoş. Ürünün zaten altı yüz elli watt artı seksen plus power supply ile beraber geliyor. Power'lı yani. Ee, ihtiyacınızı fazlalıkla karşılayacağından eminim. Ee, kasa toplayacak arkadaşlar da bu kasayı öneririm. Çok güzel. Zaten çok yer kaplamıyor. Ee, içindeki parçaları rahatlıkla sığdırabilirsiniz. En çok da hoşuma giden zaten temperli cam oldu. Çok güzeldi. Zaten ee, üç nokta bir U S B'ye sahip. iki e, normal hızlı normal e, U S B portlarına sahip. Hızlı U S B zaten hızlı kullandığımız için genelde dosya aktarımı olsun, flash bellek olsun daha iyi. Power tuşu da güzel. Yani reset tuşu aynı.
Diğer arka kısımları zaten İnşallah montajını yaptığımızda daha da güzel olacak, eminim. Çok heyecanlıyım. İlk defa kasa topluyoruz arkadaşlar. Bu jelatini de saklayacağım, bilerekten sökmeyeceğim. Biz e, kasayı toplarken hep beraber birlikte sökeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yepyeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın, sevgiyle kalın.